Azerbaycan'ın Karabağ'daki terörle mücadele operasyonu dünya basınında geniş yer buldu. Türkiye'nin stratejik desteğinin Azerbaycan'ın başarısına etkisi vurgulandı. Asya'daki İngilizce gazete The Straits Times, Azerbaycan ve destekçisi Türkiye artık bölgenin gerçek patronu oldular diye yazdı.
Türkiye'nin kayıtsız şartsız Azerbaycan'a desteği dünya genelinde dikkat çekiyor. Dünya basını Karabağ'daki terörle mücadele operasyonunu aktarırken Türkiye'nin etkisini de vurguladı. Alman basınındaki haberlerde Azerbaycan'ın başarısında Türkiye'nin stratejik desteği ve tek millet iki devlet anlayışı öne çıktı. Fransa'nın önde gelen gazetelerinden Le Figaro, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in iki bin yirmide T R T'ye yaptığı açıklamaları hatırlattı. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki bağı hem tarihi hem de stratejik olarak nitelendirdi.
Tamam.
Singapur merkezli İngilizce gazete The Straits Times ise Azerbaycan ve destekçisi Türkiye artık bölgenin gerçek patronu oldular ifadesini kullandı. Türkiye devreye girince stratejik denge değişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın stratejisi olağanüstü başarılıydı değerlendirmesinde bulundu.